Selamun aleyküm.
Bayanlar, bayan tarafı.
Biz Aleviler tarih boyunca en zor ve çetin şartlarda bile şuurla ve aklı selimle hareket etmeyi asla elden bırakmamış ve milli birlik ile beraberlikten hiçbir zaman ödün vermemişiz. Şimdi de buradan diyoruz ki çocuklarımızın yaz tatilinde yanlış yönlere kayması yerine velilerinin isteği üzerine Kur'an-ı Kerim'den namaz surelerini, Ehl-i Beyt mezhebine göre abdest alma şeklini ve Ehl-i Beyt ahlakını öğrenmeleri Allah aşkına ne zamandan beri suç olmuştur?
Kalabalık جوا kalabalık. جوا kalabalık abi بدها جوا عميق هيك العالم هيك. جوا هيك جوا هيك abi بدها جوا.
Bu davayı izlemek üzere Ankara'dan geldim. Gerçekten, gerçekten çok üzücü bir tablo. Buradaki Alevi din adamlarımızın kaçak Kur'an kursu açtığı yolunda bir iddiayla yargılanmış olmaları, hakim karşısına çıkmış olmaları beni cidden çok üzmüştür. Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konunun çözümü için hem de bir basın toplantısı yaparak Hatay'da yaşayan Alevi insanlarımızın ve Alevi din adamlarının yaşadığı bu sıkıntının çözümüyle ilgili bir basın toplantısı da düzenleyeceğim. Yalnız değilsiniz, yanınızdayız, beraberiz, birlikteyiz. Türkiye'nin bu sıkıntısını...
Aynı gönülde, aynı inançta olan Adanalı kardeşlerden selamlar, sevgiler getirdik. Hangi inançta olursa olsun bizler kendi inancımızı öğrenmek ya da çocuklarımıza öğretmek için bir yerden izin almamız mı gerekiyor?
Bizim öğrenmek için, öğretmek için Muaviye engel olamadı.
Bektaşi Federasyonu adına buradayım. Dayanışma amaçlı buradayım. Avukat olarak duruşmaya katıldım. Bugün Türkiye'nin her tarafında Aleviler bir ayrımcılığa tabi tutuluyor. Daha yakın zamanda Karakoçan'da kız öğrencilerimiz yurtlara gitmesin diye araç tahsis edilmedi. Yine Hekimhan'da bir bacımızın parmakları kesildi sırf Alevidir diye. Yine başka bir yerde dedelerimize fındık verdiler diye kaymakam genelge yayınladı. Bugün de burada Samandağ'da yine şeyhlerimiz, dedelerimiz bu ayrımcılığa maruz kalmaktadırlar. Aleviler yüzyıllardır kendi inançlarını çocuklarına aktardılar. Bundan sonra da aktarmaya devam edeceklerdir.
Ermeni'nin İncil'i öğrettiğinden dolayı mahkemeye gittiğini görmedik. Bir Yahudinin Tevrat'ı
1400 yıldır inancımızı kendi içimizde yaşadık. Bugüne kadar bunun için herhangi bir soruşturulmaya uğratılmadık Cumhuriyet tarihinden bu yana. Daha önceki zulümler, katliamlar bizi bundan yıldırmadı.